Merhaba arkadaşlar. Leyla'nın Örgü Atölyesi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu elimde görmüş olduğunuz ajurlu, çok güzel, hem yapımı da kolay, çeyizlik yeleklerde, kazaklarda, bluzlarda ya da çocuk örgülerinde kullanabileceğimiz bir modeli beraber yapacağız. Model için gerekli olan ilmek miktarı 8 ve 8'in katları artı 1 ilmek artı 2 tane de bir başa bir sona olmak üzere kenar ilmekleri olarak atıyoruz ve başlıyoruz. Modelimiz 24 sıradan oluşuyor ve sonunda da böyle bir görüntü elde ediyoruz. Modele geçmeden önce kanalıma abone değilseniz eğer abone olmayı, beğenirseniz beğen butonuna basmayı, ufak da olsa bir yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şimdi hazırsak başlayacağız. Ben ilmeklerimi attım. İki model üzerinden size anlatımı yapacağım. 2 model 16 ilmek artı bir tane 17, 19 ilmek attım. 2 sıra haroşa yaptım ve şimdi beraber modelimize başlayacağız. Siz de hazırsanız birlikte yapalım. Kullanacağım ip 100 gramında 250 metre olan orta kalınlıkta bir ip. Kullanacağım şiş 3,5 numara şiş. Siz de ona göre ipinize ve şişinize karar verebilirsiniz. Kenar ilmeği örmeden alıyoruz ve kenardan sonra 2 ilmek düz. Sıradaki 2 ilmeği sağa doğru birlikte örüyoruz düz olarak. Bir kere doladık. Bir ilmek düz. Bir kere doladık. Sıradaki iki ilmeği sola doğru birlikte öreceğiz. Sola doğru ben birlikte kesim yaparken ilk ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. Çünkü benim yönüm bu tarafa baktığı için değiştiriyorum. İkisini birlikte düz olarak ördüm. Sonra bir tane düz. Tekrar bir modeli bitirdik. 2, 4, 6, 8. İkinci modele geçiyoruz. 2 ilmek düz. Sıradaki 2 ilmek sağa doğru birlikte düz. Bir doladık, bir düz, bir doladık. Sıradaki 2 ilmek sola doğru birlikte düz ve bir ilmek düz. Bu da bizim fazlalık olan bir tane ilmeğimiz ve kenar ilmeğimiz. İlk sırayı geçtik. Örgümüzün arka yönünde ikinci sıradayız ve tüm ilmekleri ters olarak örüyoruz.
Geldik 3. sıraya. Kenar ilmekten sonra bir ilmek düz. Sıradaki iki ilmeği sağa doğru birlikte kestik. Bir kere doladık. 3 ilmek düz. Bir kere doladık. Sıradaki iki ilmeğin birincisinin yönünü değiştirip ikisini birlikte içten düz olarak örüyorum. 2, 4, 6, 8. Bitti modelimiz. Bir ilmek düz. Sıradaki ikisini birlikte sağa doğru kestik. Bir tane doladık. 3 ilmek düz. Bir tane doladık ve sola doğru kesim yaptık. Bir ilmek düz ve kenar ilmeğimiz. Dördüncü sıradayız. Tüm ilmekleri ters olarak örüyoruz. Örgümüzün arka yönünde tüm ilmekleri ters olarak öreceğiz model boyunca. Beşinci sıradayız. Kenar ilmekten sonra sağa doğru kesim yaptık. Çünkü burada düz ördüğümüz ilmekler bitti. Bir kere doladık. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz. Bir kere doladık. Burada iki modelin geçiş kısmı var. 3 tane ilmek kaldı. Bu 3 ilmeği birlikte öreceğiz ama ortadaki üstte görünsün istiyoruz. O yüzden şöyle ikinciden sağa doğru birlikte kesermiş gibi şişimizi geçiriyoruz. Sonra şişten çıkarıp sola doğru alıyoruz ve üçünü birlikte düz olarak örüyoruz. Bir kere doladık. 5 ilmek düz. Bir kere doladık. Fazlalık atmış olduğumuz ilmeği şimdi burada kullanacağız. İlmeğin yönünü değiştirdik ve yanındakiyle birlikte düz olarak ördük. Eğer burada bir tane fazlalık olmasaydı modelimiz yarım kalacaktı. Ve kenar ilmeğimiz. Örgümüzün arka yönünde 6. sıradayız ve tüm ilmeği ters olarak örüyoruz.
Tümünü ters örüp ön yüzde buluşalım. Geldik 7. sıraya. Kenar ilmekten sonra bir ilmek düz. Sıradaki ilmeğin yönünü değiştiriyorum ve yanındakiyle birlikte sola kesim yapıyorum. Bir kere doladık. 3 ilmek düz. Bir kere doladık. Sıradaki iki ilmeği sağ kesim yaptık. 8 ilmek ve bir modeli bitirdik. Tekrar ediyoruz. Bir ilmek düz. Sıradakinin yönünü değiştirip sola doğru kesim yapıyoruz. Bir kere doladık. 3 ilmek düz. Bir kere doladık. Sıradaki ikisini sağa doğru kesim yapıyoruz ve bir tane düz. İkinci modelimiz de burada bitti. Son olarak bir tane ilavemizi de düz olarak örüyoruz. Örgümüzün arka yönünde ve 8. sıradayız. Tüm ilmekleri ters olarak örüyoruz. Örgümüzün düz yönünde ve 9. sıradayız. Kenar ilmekten sonra 2 ilmek düz. Sıradakinin yönünü değiştirip sola doğru kestik. Bir kere doladık, bir ilmek düz. Bir kere doladık, sıradaki ikisini sağa doğru birlikte örüyoruz. Bir ilmek düz. 2, 4, 6, 8. İlk modeli bitirdik. 2 ilmek düz. Sıradaki ikisini birincinin yönünü değiştirerek sola doğru kestik. Bir kere doladık, bir ilmek düz. Bir kere doladık, sağa doğru ikisini birlikte kesiyoruz. Bir tane düz ve bu da ilave düzümüz. Örgümüzün arka yönünde ve 10. sıradayız. Tüm ilmekleri ters olarak örüyoruz. Örgümüzün ön yüzünde 11. sıradayız. Tüm ilmekleri düz olarak örüyoruz.
Düz olarak sırayı bitirelim. Modelimizin arka yüzünde ve 12. sırayı yapacağız. Arka yüzündeyiz. 12. sırada da tüm ilmekleri ters olarak örüyoruz. Tüm ilmekleri ters olarak örüp ön yüzde buluşalım. Ön yüzde modeli kaydıracağız. 12 sırayı geride bıraktık. Şu kadarını yaptık. Şimdi burada ajurlu kısmın üstüne şu kapanan kısmı yerleştireceğiz. Kapanan kısmın üstüne de ajurlu kısmı yerleştireceğiz. Modeli kaydırıp bir kez daha model uygulaması yapacağız. 13. ve ön yüzdeyiz. 13. sıra. Kenar ilmekten sonra bir ilmeği düz olarak örüyoruz. Bir kez doladık. Birinci ilmeğin yönünü değiştirip sola doğru bir kesim yaptık. 3 ilmek düz. Sıradaki iki ilmeği sağa doğru kesim yapıyoruz ve bir kez doluyoruz. 2, 4, 6, 8 bir modeli bitirdik. Bir ilmek düz model tekrarı yapıyoruz. Bir kere doladık. Sıradaki ilmeğin yönünü değiştirip sola doğru kesim yaptık. 3 ilmek düz. Sıradaki iki ilmeği sağa doğru kestik ve bir kere dolayıp bir tane düz ördük. Örgümüzün arka yönünde tüm ilmekleri ters olarak örüyoruz. Örgümüzün ön yüzünde ve 15. sıradayız. Kenar ilmekten sonra 2 ilmek düz. Bir kere doladık. Birincinin yönünü değiştirip sola doğru ikisini birlikte düz olarak ördük. Bir düz. Sıradaki iki ilmeği sağa doğru birlikte ördük. Bir kere doladık. Bir düz. 2, 4, 6, 8 bir modeli bitirdik. İkinci modele başlıyoruz. 2 ilmek düz. Bir doladık. Birincinin yönünü değiştirip sola doğru kestik. Bir düz. Sıradaki iki ilmeği sağa doğru kestik. Bir doladık, bir düz. Bu da ilavemiz ve kenar ilmeğimiz. Örgümüzün arka yönünde Tüm ilmekleri ters olarak örüyoruz. Tüm sırayı ters örüp gelelim. Modeli artık yavaş yavaş bitirmeye geçtik. Şimdi örgümüzün ön yüzünde 17. sıradayız. Kenar ilmeği örmeden alıp 3 ilmek düz. Bir kere doladık. Sıradaki 3 ilmeği şurada yaptığımız gibi ortadaki üstte görünecek şekilde yer değişimi yapacağız. Şöyle önce sağa doğru birlikte örermiş gibi şişimizi batırıyoruz. Sol şişi çıkartıyoruz. Sonra sol şişi arkadan ilmeklere batırıyoruz. Üçünü birlikte düz olarak örüyoruz. Böylece ortadaki üstte görünmüş oldu. Bir doladık. 3, 4, 2 modelin geçiş alanı, 5 tane düz. Bir doladık. Yine burada 3 ilmeği birlikte öreceğiz. Ortadaki üstte görünecek. Sağa doğru batırdım şişimi. Sol şişimi aldım. Sonra üçünü birlikte içten düz olarak ördük. Bir doladık. 3 düz, kenar ilmeği. Örgümüzün arka yönünde 18. sıradayız ve tüm ilmekleri ters olarak örüyoruz. 19. sıraya geldik. Tam bir modeli görüyoruz şu anda. Geldik 19. sıraya. Kenar ilmekten sonra 2 ilmek düz. Bir kere doladık. Sıradaki 2 ilmeği sağa doğru kesiyoruz. Bir düz. Sıradaki 2 ilmeği birincinin yönünü değiştiriyorum ve sola doğru kesiyorum. Bir kere doladım. Bir düz. İlk modeli bitirdik. İkinci modele geçtik. 2 ilmek düz. Bir kere doladık. Sıradaki 2 ilmeği sağa doğru kestik. Bir düz. Sıradaki 2 ilmeği sola doğru keseceğim. Birincinin yönünü değiştirdim ve birlikte düz olarak ördüm. Bir doladık, bir düz ve bu da ilavemiz. Örgümüzün arka yönünde 20. sırada yine tüm ilmekleri ters olarak örüyoruz. Sırayı bitirip gelelim.
Geldik modelimizin ön yüzüne ve 21. sıraya.
Kenar ilmekten sonra 21. sırada bir ilmeği düz olarak örüyoruz. Hemen yanında bir kere doluyoruz ve sıradaki iki ilmeği sağa doğru beraber düz olarak örüyoruz. Sıradaki 3 ilmeği düz olarak örüyoruz. Birincinin yönünü değiştirip sonraki iki ilmeği sola doğru kesiyoruz. Bir kez dolayıp tekrar bir düz, bir doladık, sağ kesim yapıyoruz. 3 ilmeği düz olarak örüyoruz. Birincinin yönünü değiştirip sola kesim yapıyoruz ve bir kere dolayıp bir ilmek düz olarak örüyoruz. Bu da kenar ilmeğimiz. Modelimizin 22. sırası ve örgümüzün arka yüzündeyiz. Tüm ilmekleri bu sırada ters olarak örüyoruz. Örgümüzün ön yüzündeyiz ve modelimizin 23. sırasındayız. Bu sırada tüm ilmekleri düz olarak örüyoruz. Artık modelin sonuna doğru geldik. Tüm ilmekleri düz olarak örüp 23. sırayı bitirelim. Modelin arka yönünden ters yüzündeyiz ve 24. sırada tüm ilmekleri ters olarak örüyoruz. Evet, böylece modelimizin sonuna geldik. Toplam 24 sıradan oluşan çok güzel ajurlu bir model. Bu modeli dilediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Keyifle örülen kolay bir model. Umarım siz de beğenerek ve keyifle örersiniz. Bugünkü videomuzu burada bitiriyoruz. Videoyu bitirmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda başka bir modelle buluşuncaya dek hoşça kalın.